Ne kadar dünyevi meşguliyetlerimiz olursa olsun biz eğer Allah'a yaklaşırsak Allah da bizi bu dünyevi meşguliyetlerin içinde bile kendini hatırlatacak duruma getirir yani. Fatih abi mesela o huyunu çok seviyorum. Yani ne zaman bir iş yapsa adam orada hep Allah hatırlayarak bir kendine anı çıkarıyor. Bir hatıra ya da bir ibretlik olay çıkarıyor. Çok güzel bir şey. Çünkü sürekli Allah'la yaşıyorsun. Allah'la yaşadığın zaman da Allah sana kendini unutturmaz. Ayette diyor ya, Allah onlara kendini unutturdu ama hangilerine kendini unutturdu? Allah'ı unutanlara kendini unutturdu yani. Sen Allah'ı unutmazsan, sen Allah'ı hatırlamak istersen Allah hiçbir zaman seni yalnız bırakmıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu aleyhi. Abi hepiniz hoş geldiniz. Samet abi, sen özellikle hoş geldin abi. Daha yeni geldiğin için diyorum. Bugün inşallah güzel bir konu var. Allah inşallah nasip ederse. Bunu anlatmaya çalışacağız dilimiz döndüğünce. Şimdi abi geçen kışın burada bizim bir arkadaş var. Başından geçen bir hadiseyi anlatmıştı. Bunlar köyde o zamanlarda televizyonlarda askeri diziler oynatılıyormuş falan. Onları izlemişler. Onu aynısını kendi ekiplerince böyle köyün ilerisindeki dağda kendince böyle canlandırmaya çalışmışlar ekiple. Gidip kendilerine göre orada taşlar var, öyle engebeli falan taşlar. Onlarla kulübe yapmışlar. Birkaç tanesi farklı böyle askeri ekipmanlar yerine bir odun modun kullanmış. Bir tanesi de gitmiş o zamanlarda bizim bildiğimiz bu torpil var ya, torpiller patlıyor hani. Onun farklı bir versiyonu çıkmış abi o zamanlarda. Onlar da yeni almış bakkaldan. Onu patlatmaya çalışmışlar. Arkadaşı onu patlatayım derken abi yakmış. Acaba o uzun sürede herhalde biraz daha diğer torpillere göre uzun sürede yanıyor. Niye yanmamış falan filan diye gidip torpilin üstüne böyle bakmış. Tam baktığı gibi bir patlamış abi. Duvara hiçbir şey görmediği gibi yolunu almış gidiyor bağıra bağıra. Ama bir sıkıntı varmış abi. Çocuğun gidişinde sıkıntı yok. Gittiği yön yanlış. Çocuk eve gideceğine dağın daha tepesine doğru ilerliyormuş. Aynı onun gibi abi. Bugün ben de şey yaptım. Bu zamanlarda daha çok rastladığım ve de üstünde düşündüğüm bir konu vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün sahabelerle oturduğu zaman onlara şöyle bir konudan bahsetmiş. Benim diyor sizin hakkında, ümmetim hakkında en büyük korkum diyor. Korkularından bir tanesi dünyaya meyil etmesi, dünya sevgisi diyor. Yani bugün şu an baktığımız zaman Peygamber Efendimizin korkusu maalesef ki ümmetin başına Böyle bela olmuş kalmış. Her sabah ben mesela işe gittiğim zamanlarda biz sabah 7'de servise biniyoruz burada Erbay Caddesi'nde. Sabah servise binmeden önce abi etrafıma bir bakıyorum. Her durakta oluk oluk insanlar var. Ama her tarafta yani. Sabahın 6'sında gelen var. Bu sabah mesela pazar günü biz bugün geldik buraya tefsire. Gelirken ben yolda yürüyerek geldim. Saat daha 6 çeyrek falandı. Adam durakta bekliyor yani. Belki namaz vakti daha çıkmamıştı yani. 6 çeyrekte adam orada duruyor. Kim bilir sabah namazına bu adam yani hayatında belki bir defa bile kalkmamıştır. Bayram namazları hariç. Belki onda yani hüsnü zannediyorum. Ya düşündüm böyle, Allah'ım dedim, bunlar böyle hep dünyaya meyilli bir hayat yaşıyorlar. Yani dünyanın böyle bütün gücünü, kuvvetini, şeyini yakalasak, lüksünü yakalasak sonsuz bir mutluluğa ulaşacaklarını zannediyorlar ama kesinlikle öyle değil. Dünyaya bulaştıkça bunlar daha çok bunalıyor. Bu sefer mal hırsı, böyle bir şeyleri edinme hırsı daha çok artıyor. Yani kazandıkça kazanayım. Mesela diyor bizim bir amca var. Geçenlerde konuşuyoruz onunla. Onun bir arabası var Tipo diye abi. Ama o da gazlı mazlı, bu aralar başına bir bela çıkarıyor. Ya sürekli derdi diyor ki ben bu Tipo'yu değiştireyim, ben bu Tipo'yu değiştireyim. Şöyle bir Volkswagen alayım, şöyle bir Mercedes alayım, Doblo alayım. Ya dedim amca dedim bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen bu aracı değiştirdin diyelim. Aldığın araç Volkswagen'in en güzel markasını aldın. Artık hangisi Passat mı, Jetta mı, başka var mı bilmiyorum. Ya biniyorsun, koltuk aynı, direksiyon aynı, bastığın gaz aynı dedim. En fazla dedim otomatik vites alırsın. Onunla da debriyaja basmazsın yani. Ne fark var dedim. Yok diyor. Onun diyor binişinde bir hava var diyor yani. Böyle bir şey var yani. Mesele bundan ibaret. Yani bizler sürekli artık dünya hayatında Peygamber Efendimiz dediği gibi bir daha Peygamber Efendimiz hadis-i şerifine gelelim. Dünyaya gerçekten çok meyil etmişiz. Yani ahiretin gerçekliğini ve dünyaya ne için geldiğimizi unutmuşuz. Çünkü insanoğlu unutkan bir varlık. Ama her unuttuğu şeyler başına çok hani sıkıntı çıkarabilir ama bu ahiretin gerçekliğini ve dünyaya ne için geldiğimiz gerçekliğini unutmamız bize pahalıya mal olacak abi. Çok pahalıya mal olacak. İnsan dünyaya bir kere gelecek. Bir daha geleni de biz duymadık. İkinciye bir hayat yaşayan ve dünyevi olarak imtihanı ikinci kere tutulan bir insan yok. Bu hayatta bir kere bize şans verilecek. O şansla ya kazanacağız ya kaybedeceğiz. Büte kalma diye bir şey yok Samet'im. Bizde bit yok. Bizde ya kazanacaksın ya kaybedeceksin. Onun için de mutlaka ciddi bir gayret şart. Dünya, hatta bizim çok bildiğimiz bir alimimiz var. Bediüzzaman Hazretleri. O bu ümmetin bu sıkıntısını görmüş ve bu sıkıntısına güzel böyle vecizeli bir söz söylemiş abi. Bu aslında bütün o dünyevi sıkıntılara güzel bir hani uyarı niteliğinde bir söz. Ya diyor ki abi, dünyevi bütün rütbeler, mesela Ömer, dünyevi bütün rütbeler, komutanlık, cumhurbaşkanlığı, bilmem ordinarius profesör oldun, bilim adamı oldun, en güzel rütbeler, bütün aklına geldi her şey. Makamlar Kabir kapısına kadar sana eşlik eder diyor. Bak bütün, bütün makamlar. Sen de dünyanın mesela dünya hepsinin şu an kontrolü kimin elinde? Yahudilerin elinde. Onların da daha üstünüz. Ta her şey senin elinin altında. Her türlü rütbeye sahipsin. Bunlar diyor sana en fazla diyor kabir kapısına kadar eşlik eder. Kabir kapısından sonra sen onları aynı böyle şey gibi düşün. Şimdi okuldan geldin. Okullar yakında açılacak. Okuldan geldin, sırtında çanta. Eve girdin, direkt çantanı attığın gibi düşün. Aynı bu mesele gibi olacak. Dünya hayatında bütün makamlar böyle çabalayıp sürekli 7-24 ders çalıştığımız, bir doktor olayım, bir avukat olayım, bir hakim olayım dediğimiz, şirketlerde sabaha kadar mesai yaptığımız zamanlar hepsi boşa çöp olacak. Hepsi. Hiçbirisi bizimle kabir kapısına kadar girmeyecek. Orada bırakıp kalacağız. Ama şöyle de bir şey var abi. Her çağın kendine özgü bir kolektif hastalığı var. Yani topluluk olarak bir hastalığı var. Bu hastalığa özgü de ilahi kitaplarda bir reçete mutlaka var mesela. Bizim Kur'an-ı Kerim bu reçeteyi çok güzel bir şekilde bize sunuyor abi. Şöyle bir ayet var. Ben bunu geçen de gördüm ve bunu paylaştım. Çok etkiledi beni. Bakara'da 254. ayette diyor ki abi. Ey iman edenler, içinde hiçbir alışverişin, dostluğun ve şefaatin geçerli olmayacağı bir gün gelmeden önce. İçinde hiçbir alışverişin. Bak biz dünya hayatında diyelim bir şirket kurduk. Şirkette battık. Ne olur? Bunun bir telafisi var mı Ömer? Var. Ne yaparsın? Çalışırsın, gene biriktirirsin, gene kazanırsın. Mesela sağlığın elinden gitti, hastalandın. Gene bir telafisi var. Gene doktorlara başvurursun, gerekli ilaçları kullanırsın. Düzenli bir şekilde spor yaparsın. Gene hastalığını geçebilir, sağlığına kavuşabilirsin. Diyelim başka bir şey. Özgür esaret altında kaldın. Bir cezaevine girdin. Gene süren geçer, özgürlüğüne kavuşursun. Ama diyor, bunlar diyor, mesela dünya hayatında bunlar işine yarar. Bunlar diyor dostluk, alışveriş, bunlar da bir şekilde kazanabilirsin. Ama diyor bunların olmadığı bir gün gelecek mesela. Olmadığı mesela. Hiçbir alışveriş yapıp da kurtulamayacaksın. Hiçbir dostun senin elinden tutup da seni oradan azat edemeyecek. Bugün biz bir sıkıntıya girsek, maddi bir sıkıntıya bile girsek birbirimizle iletişim haline giriyoruz. Elimizde ne varsa birbirimize yardım edip o sıkıntıdan bir nevi çıkarmaya çalışıyoruz. Ama ahirette böyle bir şey yok. Ahirette hiçbir alışveriş seni kurtarmayacak. Dostluk seni kurtarmayacak. Kimsenin şefaati seni kurtarmayacak. Bir makama gelmek için torpil mi kullanacaksın? Orada öyle bir torpil yok. Orada tamamen sen varsın. Öyle bir torpil hakkı kimse yok sana. Peygamber Efendimizin şefaatine harici. Bir gün gelmeden önce ayeti tekrardan baştan alalım, konu tam sapmasın. Ey iman edenler, içinde hiçbir alışverişin, dostluğun ve şefaatin geçerli olmayacağı bir gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcayın. Kafirlere gelince onlar zalimlerin ta kendisidir. Bak, Bize verilen nimetleri, rızıkları Allah yolunda harcayın. Aslında bütün şey sır burada bitiyor, biliyor musun? Yani eğer biz dünyaya meyil etmek istemiyorsak Allah'ın bize hangi alanda, hangi kabiliyeti, hangi malı mülkü verdiyse biz Allah yolunda bunu harcarsak biz bu dünyevi hastalığa bulaşmayız. Peygamber Efendimiz bizim hakkında ümmet için korktuğu bu hastalığa biz düçar olmayız. Ama bizler sadece dünyaya meyilli ve dünyada bir kazanç elde etmek amacıyla bir çalışma içinde olduğumuz için maalesef Allah yolunda harcamıyoruz. Allah yolunda harcamadığımız için de gün gün dünyaya daha çok boyun eğiyoruz yani. Sıkıntılarımız da giderek artıyor. Bir gün ne oluyor? Dünyevi bir hayat. Yani ister istemez bu kazandıkların sende ebedi kalmayacak. Bir gün bir şekilde iflas ediyorsun ya da başka bir şey oluyor. Hepsi bitiyor. Bu sefer ne oluyor? Dünyayı ne için sen kendine bir mana, bir anlam bildirdin? Dünyayı kazanayım, güç kuvvet sahibi olayım, lüksüm ve 10 numara bir hayatım olsun diye. Ne oldu? İflas ettin, bitti. Senin dünyaya bindirdiğin o anlam ve mana yok oldu gitti. Sen ne yapıyor? İnsanın içindeki o kendinin canına kıyma dürtüsü harekete geçiyor. Adam intihar ediyor. Hep geçen Yaşar abiler İstanbul'a gidip gelmişti. O insanın kim bilir intihar edenin, kim bilir ne gibi bir şeyi vardı. İman sıkıntısı vardı ama. Eğer ki Allah'ı tam olarak tanısaydı, Allah'ı bilseydi ve dünyaya geliş amacının tam hakim olsaydı, o düşünceyi tam oturtturabilseydi intihar etmeyecekti. Çünkü dünyada ne için geldiğini bilecekti. Ne için geldiğini bilmeyen bir insan dünyevi sıkıntılara karşı pek fazla dayanamaz. Yani Allah'ın rızıklardan dediğimiz kısım bizim bu zamanda bence, yani kendi fikrim, Allah'ın verdiği rızıklardan en güzel harcayacağımız şey bedenimiz ve vaktimizle birlikte günde Allah'ın bizlere 24 saatte verdiği bir saatte namaz kılarak o rızkı vermemiz yani. O rızka karşılık bir saatlik namazla bence bütün o rızıkların şükrünü bir nevi edebiliriz. Hatta Üstad bir yerde diyor ya, bütün namaz bütün nimetlerin bir şükrü numunesindendir. Yani bir şükrü gibidir yani. Sen namaz kılarak sadece Allah'a olan şeyini yapmıyorsun, ibadetini yapmıyorsun. Aslında sen Allah'a şükrediyorsun. Allah'ım sen bütün bu nimetleri verdin, ben sana şükrediyorum manasında da namaz diyor Üstad. Biz namazı kılmadığımız için mesela bu diğer şükürleri de diğer nimetlerin de Allah yolunda harcayamıyoruz yani. Harcayamadığımız için hepsi birbiriyle bağlantılı zaten. Sorunlar bir yerden başlıyor. Mesela sen bir hastalığa kapılmadan önce ufak bir mikroptan başlar. Mikrop artık ciğeri, artık bilmem bedenin diğer uzuvlarına böyle yayılır yayılır. En sonunda baş edilemez bir hastalık haline gelir. Aynı bunlar da böyle. Yani sen diyor bütün diyor dünyaya ilk önce bir mail ediyorsun. Dünyaya bir kalp niyeti oluyor. Hani kalbini bağlıyorsun. Ondan sonra Allah'ın verdiği rızıkları Allah yolunda harcamıyorsun. Allah yolunda harcamadığın zaman da bu sefer de namazdan, niyazdan Maalesef uzaklaşıyoruz. Tekrardan bizim bu nimetlere erişmemizin yolu nedir? Tekrardan Allah'ın verdiği o 24 saatten bir saatini Allah için harcamak. Vaktimizi ve bedenimizi Allah yolunda harcamak yani. O bir saati sen Allah rızası için başını secdeye götürdüğün zaman diğer güzel ibadetler, güzel ahlaklar zaten sende yavaş yavaş yer edinmeye başlıyor. Mesela merdiven gibi düşün. Birinci merdiven, ikinci merdiven, üçüncü merdiven, böyle böyle Allah'a daha çok yaklaşıyorsun. Ama bizler namazı hafife aldığımız için bu zamanda namazla yani her şey bitiyor mu diyoruz. Çok mesela etrafta sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız oluyor. Namaz kılalım abi, namaz yap, namaz şöyle önemlidir, böyle önemlidir. Ama diyor ki namaz her şey değil abicim diyor. Namaz o kadar da önemli yani değil diyor. Sen diyor diğer kulluk görevlerini yaptın, ben kimsenin hakkını yemiyorum. Bununla bitiyor diyor. Ama öyle mi? Öyle değil. Namaz her şeyin başı abi. Namaz olmadan ibadetlerin o özü, o kulun özü ortaya çıkmıyor. Hatta maalesef de şöyle bir durum var. Enteresan bir durum gerçekten. Bizim bu zamanda bir Müslümana gerçekten namazı anlatmamız çok enteresan bir şey ya. Hani düşünsene bir Yahudi'ye sen kalkıp onun kendi dinine özgü bir şeyini yap demek ne kadar saçma. Bir ateistin gelip burada ben ateistim, Allah'a inanmıyorum ama namaz kılıyorum demesi gibi saçma bir şey yani. Bizim şu an bir Müslümana namaz anlatmamız, gerçekten anlatmamız. Anlatmamamız lazım. Bugünkü sıkıntılarımızın daha farklı şeyler olması lazım. Mesela ne gibi? Çok dinin mesela ince ince o ritüelleri, ince kuralları neyse onları konuşmamız lazım. Şu an namaz gibi temel dinin bir sorununu bizim burada konuşmamız gerçekten çok enteresan bir şey ya. Bu namazla alakalı bir üstad bir yerde kısa bir yeri kaleme almış. Orayı da okuyalım inşallah abi. Sözlerde 21. söz, 1. makam. Üstad diyor ki, öyleyse ben de sana derim ki eğer 100 kuruş bir gündelik ile çalışsan sonra biri gelse dese ki burada başrolde bir insan var. Buna 100 kuruş mesela gündelik çalışıyor. Üstad ona diyor ki sen o bir günde 100 kuruş gündelik olarak çalışıyorsun. Yani bizim zamanımızda ne diyelim biz? 100 lira diyelim. Günlüğü şu anda 100 lira. 100 liraya sen bir gün çalışıyorsun. O adama diyorsun ki gel 10 dakika kadar şurayı kaz. İşini bırak. Gel 10 dakika şuraya kaz abi. 100 lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Mesela 100 lira değil mi? Biz de 1000 lira, 1 milyon lira diyelim kıymetinde bir zümrüt ve altın bulacaksın. Sadece ne? 10 dakika gel abi işini bırak gel şuraya kaz. 1 milyon kıymetinde zümrüt ve pırlanta bulacaksın diyor. Sen onu söyledin. Karşı taraf sana ne dedi? Yok gelemem. Çünkü 10 kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam azalacak desen ne kadar divanece bir bahane olduğunu elbette bilirsin.
Ben seni çağırdım. Gel dedim kardeş 10 dakika işi bırak. Şurada sana senin gündeliğin 100 lira. Ben sana burada 1 milyonluk zümrüt ve altın var diyorum. Gel kas şuraya diyorum. Divanelik yapma. Delice hareket etme diyorum. Sen diyorsun ki ben gelmem abi. Ben kendi bu 100 kuruşumdan, nafakamdan mahrum kalamam diyorsun. Aynen onun gibi şu bağında nafakan için işliyorsun. Biz şu an çalışıyoruz mu? Ay şimdi yarın 8-4. Ben sabah işe gideceğim. Ama işe gitmeden önce güzel bir ilk önce sabah namazımı kılmam lazım. Ben namazımı kılmadım diyelim. Sabah gittim işime. Eğer farz namazı terk etsen, sabah namazını terk ettim. Bütün sayenin semeresi, gündelik çalışım ya 8 saat. O 8 saatimin meyvesi yalnız dünyevi, sadece dünyevi oldu ve önemli ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya münhasır kaldı. Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini ruhun rahatına, kalbin teneffüsüne medar olan namaza sarf etsen, o vakit bereketli nafakayı dünyeviye ile beraber senin nafakayı uhreviyene ve zat-ı ahiretine ehemmiyetli bir menba olan iki madeni manevi bulursun. Yani diyor ki sen diyor sabah namazını kılmadın, sadece gittin fabrikada çalıştın ve 8 saat bereketsiz bir zaman geçirdin. Ama diyor sen bunu yapma yerine sabah namazını kıldın. Sabah namazından sonra gittin işini yaptın, 8 saatte çalıştın. Bu 8 saat içinde sen diyor sabah namazı, öğlen namazını da araya kattın. Hani 8-4 ikindi vakti girmeden. Onu da araya kattın. Bu sefer diyor sen hem ahiretine bir hazırlık yaptın, hem dünyadaki işlerin bereketine girdi, hem ruhun, kalbin teneffüsüne vakit ayırdın. Namaz ruhun ve kalbin gıdasıdır diyor ya üstad bir yerde. Gerçekten öyle. Ben böyle öğlen namazında böyle iş yoğunluğu olduğu zaman ya da evimde böyle bir tartışmayla baş başa kaldığım zaman ondan sonraki aşamada namaza durduğum zaman bende bir rahatlık oluyor abi. Hani o rahatlığın gerçekten insan bazen düşünüyor bu rahatlık nereden diye. Ben üstadın o sözünü dinledikten sonra gerçekten dedim evet bu gerçekten doğru bir soru ya. Doğru bir söz ya. Üstad çok güzel bir yerinde teşhis etmiş yani. Namaz bizim sadece dünyevi işlerimizde böyle araya soktuğumuz bir ibadet değil. O aslında bizim ruhun ve kalbimizin gıdasını sağladığımız bir ilaç. O hükmündedir. Hani buradan yola çıkarak şöyle demek istiyorum. Bizim gerçekten dünyaya bu meyillerimizin temelinde hani şey var. Gerçekten Allah'ı tanımamazlığımız var. Yani biz Allah'ı tanımadığımız için, Allah'tan uzaklaştığımız için bu sefer de kendi kendimize dünyada böyle sağlam basacak bir kale hükmünde bir hayat istiyoruz. Çünkü insan gerçekten içten bir zayıflığı var. Yani yarın ne olacağı belli değil. Geleceğinde neye dayanacağı belli değil. Sağında solunda böyle sağlam kalacağı dostları da yok. Ama Allah'a güvense, Allah'ı tanısa bunların hiçbirisini düşünmeyecek abi. Nasıl olsa dünyaya ne için geldiğini bilecek. Amacının dışına çıkmayacak. Amacına göre hareket edecek. Biz bunların hepsinin Allah'ı tanımadığımızdan, iman zayıflığı olduğundan diye düşünüyoruz. İnşallah Allah bize bu dünyaya meyil konusunda hani şey yapmaz. Nasıl anlatayım? Kalbimizi dünyaya meyil ettirmez abi. Çünkü bazen biz de oluyor yani bir sıkıntı yaşıyoruz. Maddi bir duruma giriyoruz. Orada derneğe gelme konuları gerçekten aksıyor. Ya da derslere katılma konularında. Bu sefer sadece dışarıda iş yapıyoruz. Ya bu iş yaptığımız süreçte de evet bizim bir iman dediğimiz o olgu gerçekten zayıflamaya giriyor. Çünkü iman dediğimiz bu olgu sürekli beslenmeye muhtaç bir şey abi. Eğer sen imanını bu tür yerlerde ya da ne bileyim camide hocanın vaazı verirken, telefonda bir konuşmacıyı dinlerken ya da normal ailevi ortamda Allah'ın emrettiği gibi bir hayat yaşamadan doldurmazsan eğer, sen gerçekten hani besleneceğin başka bir ortam yok. Çünkü zaten dışarısı bildiğimiz yani dışarıya bir çıkalım. Yani günahların içinde yani. Şurada açık saçıklıklar böyle meydanda. Adamlar hiç hakkını hesabını almayacağı şekilde giyiniyorlar yani. Adamların çocukları, adamların zaten hiç sormuyorum. Benim mesela eşimle ben çıktığım zaman beni şortla giyinilen bir erkeği gördüğüm zaman ben bile rahatsız oluyorum. Aynı şekilde açık giyinen bir kadını gördüğüm zaman bunlardan da rahatsız oluyorum. Yani bunların hepsinin sebebi gerçekten bizim imanımızın zayıflamasına sebep oluyor. Çünkü çevre nasıl bir ahlaka sahipse sen de ister istemez oraya yöneliyorsun. Onun etkisi altında kalıyorsun. Yani bundan dolayı bizim çevremizi, hava atmosferimizi bu tür yerlerde geçirmemiz çok önemli. Ne kadar dünyevi meşguliyetlerimiz olursa olsun biz eğer Allah'a yaklaşırsak Allah da bizi bu dünyevi meşguliyetlerin içinde bile kendini hatırlatacak duruma getirir yani. Fatih abi mesela o huyunu çok seviyorum. Yani ne zaman bir iş yapsa adam orada hep Allah hatırlayarak bir kendine anı çıkarıyor. Bir hatıra ya da bir ibretlik olay çıkarıyor. Çok güzel bir şey. Çünkü sürekli Allah'la yaşıyorsun. Allah'la yaşadığın zaman da Allah sana kendini unutturmaz. Ayette diyor ya, Allah onlara kendini unutturdu ama hangilerine kendini unutturdu? Allah'ı unutanlara kendini unutturdu yani. Sen Allah'ı unutmazsan, sen Allah'ı hatırlamak istersen Allah hiçbir zaman seni yalnız bırakmayacak. Diyelim inşallah bitirelim, çayımızı da içelim. Allah rızası için El Fatiha ve Selavat.